Sadece merak ettiğim için gitmiştim oraya. Öyle şeyler duydum ki onunla ilgili.
Senle bir travma mı paylaştın diyelim ona, olur mu Güneş?
Yani şöyle mi düşündün? Bir adam bir travma yaratabiliyorsa belki de başka bir travmayı yok edebilir.
Ne travması Allah aşkına? Ba- bana sevgisizlikten, babasızlıktan falan bahsetmeyin, tamam mı? İkinizin de kalbini çok fena kırarım. Biz bunları geçtik, aştık.
Mahalleye gittim, Kuzgun'un dünyasını gördüm. Tam o sırada bir öğretmen aradıklarını duydum ve bu durumu kullandım diyelim.
Kullandığını kabul ediyorsun yani.
Evet, tabii ki kabul ediyorum. Zaten ben yanlışı size değil Kuzgun'a yaptım.
Senin kuzgun gibi bir sokak serserisiyle ne gibi bir işin olabilir ha? Ne gibi bir işin olabilir?
Neşe.
Ona ne gibi bir vicdan borcun olabilir? Belinde silahla dolaşan mafya bozuntusunun teki.
Neşe. Yani sen kim olduğunu sakladığını sandın ve buna inandın.
Kuzgun beni sıradan biri sanıyordu abi. Bundan hiç şüphen olmasın.
Senin sinirlerin bozulmuş belli ki. Yani az sonra aşık oldum falan diyeceksin.
Evet, aşık oldum.
Bu duygular geçici. Çünkü gerçek değil. Sen en iyisi bir tatile falan çık. Kafanı topla.
İyi fikir.
Ben hasta değilim, aşık olduğumu söylüyorum. Anlamıyor musunuz? Sen beni yurt dışı cezasına mı çarptırıyorsun abi?
Ceza değil. İçinde bulunduğun akvaryumdan çık, kim olduğunu hatırla.
Ben kim olduğumu, ne hissettiğimi gayet iyi biliyorum. Yetişkin bir kadınım, Kuzgun'a aşık oldum. Hiçbiriniz bana engel olamazsınız. Siz görmek istemiyorsunuz diye sonuç değişmeyecek. Kalbim ne söylüyorsa onu dinleyeceğim.
E nereye gidiyorsun?
Neşe, Neşe. Tamam, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Merak etme.
Bak, eğer kuzgunla çatışırsan güneşi ona daha çok iteriz. Ben kuzgunun haberi olmadığına inanıyorum. Peki nasıl?
Bir yolunu bulacağım. Merak etme. Üzme canını.
Ne yapacaksın peki?
Neşe kaygılanmakta haklı. Eğer Güneş'i kendi haline bırakırsak kuzgunun yörüngesinden çıkmaz. Ben de kardeşimi bırakamam. Kuzgun aileme dokunamaz.
Bana bir söz verdin Ferman. O sözünü şimdi de tutacaksın değil mi?
Yani gitmesine izin veriyorsunuz.
Artık iyileşti.
Ben sizden bahsediyorum. O iyileştikçe sizde bir yara açılıyormuş gibi geliyor bana.
Gerçekten onun gitmesine izin vermeyeceğimi mi düşündün?
Galiba öyle.
Dila bir adamın yanında zorla tutulacak bir kadın değil.
Ferman Bey.
Dila! Dila!
Aa, Ferman iyi misin?
Ferman Bey.
Ferman. Bir şey yap Azam, bir şey yap Ferman.
Ah!
Alo. Ay iyi ki aradın. Biriyle konuşmaya o kadar ihtiyacım var ki.
E sana çok yakınım. Atla gel hemen.
Neredesin söyle geleyim. Tamam biliyorum orayı. Tamam bekle o zaman geliyorum tamam. Anlayacağın Güneş şu an hepimizi bir felakete sürüklüyor.
Peki ya gerçekten birbirlerini seviyorlarsa?
Yok artık.
Neden olmasın?
Yani bilemiyorum tabii. Belki Güneş seviyordur da.
Ya Kuzgun da seviyorsa?
Kuzgun kimseyi sevemez.
Seni sevmişti ama.
Sağ ol ya Özlem. Vallahi. Hayır dertleşmeye diye geliyorum şuraya. Dert sahibi olarak göndereceksin beni şuradan.
Üzgünüm. Dost acı söyler. Sen kendine yeni bir hayat kuruyorsun. Bu kuzgunun da hakkı.
Yapma Allah aşkına. Hayır bir kere dünyada başka kadın mı kalmadı? Ferman'ın kardeşiyle olacak şey mi ya?
Sen Ferman'la oldun. Onlar niye olmasın?
Konuyu kapatalım mı?
Sana moral vereceğime daha da üzdüm galiba.
Ay yok saçmalama. Konuşmak çok iyi geldi sağ ol.
Hesap isteyeyim mi?
Olur.
Pardon. Hesap.